Merhaba değerli izleyicilerimiz. Trend Sektör programımızın bugünkü konu Ramazan Bey, Antalya Alanya Pet Store'dayız. Şimdi burası bölgenin aslında e, kurumsal olarak çalışan, insanların diline iyi hitap eden, ürünlerin nasıl şekilde kullanılabileceğini her dilden anlatan bir noktadayız. Büyük bir alandayız. Hikaye küçük başlamış ama zamanla büyümüş. Bakalım beyefendi bize neler aktaracak. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Doğru söyledik herhalde.
Evet, evet, çok doğru söylediniz.
Peki. Şimdi sizi bir tanıyalım. Hikayeyi de, kuruluş hikayenizi bir dinleyelim kısaca Ramazan Bey.
Ee, ismim Ramazan Güler. Ee, yaklaşık e, yirmi yılı geçkindir e, burada ikamet edip burada bu sektörde e, farklı dallarda çalıştık.
Evet. Evet.
E, bu sektöre giriş amacımız e, hayvan sevgimizden e, öne çıkar kaynaklı öne çıktı.
Kaynaklı.
E, kendi hayvanlarımın e, uzun, yani yüklü bir gıda tüketimi vardı. Yaklaşık ona yakın bir hayvanım vardı.
Evet.
Daha sonra benim bir arkadaşımın teşvikiyle bu işe yöneldik. Burada e, bu sektörde hani ne getireceğini bilmiyorduk ama bizim bir tüketimimiz olduğu için bir kar e, gütmedik ilk başta.
Hı hı. Evet. Yani ticari olarak bir şey planda yoktu. Siz dediniz hem kendi hayvanlarımıza biz sağlayalım ürünleri, hem bölge halkına bir hizmet yapalım.
Evet, evet, evet. Evet, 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 evet.
Doğru mu?
Doğru. Ee, daha sonra biz e, bu sektörde nasıl bu duruma geldik? Biz e, bu sektörü tam bilmiyorduk daha doğrusu.
Hı.
Bizim amacımız kendi hayvanlarımızın maması, oyuncağı, ödülü, bunları karşılayalım, bizim için bir kârdı.
Evet.
Daha sonra bu sektöre girdikten sonra bölgede yaşayan yabancıların e, çok yoğun olduğu bir bölgedeyiz.
Yoğun olması. Hı hı.
Bu insanların e, yavaş yavaş e, bir, ilk başta bir ufak yerde başladık. Onu da söylemeyi unuttum.
Bir yirmi metrekare bir yerde.
yirmi metrekare bir yerde başladık. Daha sonra bu insanlar kendi dillerinde daha özgürce kendi hayvanlarının nasıl bir mamaya ihtiyacı olduğunu veya nasıl bir oyuncak, nasıl bir ödül, hani e, bu arayış içinde olduğunu gördük.
Hı. Tamam. Ama bunu anlatırken zorlanıyorlardı.
Tabii bunu anlatırken yani şu an halen de zorlanıyorlar birçok sektörde.
Doğru mu?
Kendi dillerinde e, daha rahat konuşabileceği bir insanı gördüklerinde mutlu oluyorlar.
Evet. Yani buraya bir Rus, bir İngiliz, bir Alman geldi mi siz rahatlıkla problem yaşamadan.
Tabii ki hiçbir sıkıntı yaşamadan rahatlıkla, çünkü insanlarda olduğu gibi hayvanların da birçok genetik hastalıkları mevcut.
Evet.
Kendi ülkelerindeki veterinerlerin vermiş olduğu bazı tavsiyeler var.
Hı.
O tavsiyelere uymak zorundalar çünkü hayvan sıkıntı yaşamasını istemiyor.
Evet. Tamam.
Bu durumda tabii geldiklerinde işte aldıkları oyuncağın kalitesini, işte zararlı olup olmamayışı veya mamaların içeriği hakkında bilgi istiyorlar.
Hı.
E bunları tabii rahatlıkla biz karşıladığımız için hani Rusça, Almanca, İngilizce birçok dilde hani çok iyi tabii, tabii ki.
Evet. Cevap verebiliyorsunuz.
O da onları rahatlatıyor. Bu da bizi bu sektörde biraz daha başarılı kıldı.
Tamam. Bölgede yukarıya çıkarttı sizi çıtanızı.
Evet, evet, evet.
Ama bu Antalya ve çevresinde anladığım kadarıyla bu sektörde en iyilerden bir yerdeyiz biz, doğru mu?
Evet, çok doğru. Şu an e, zannedersem binlerce çeşit mama, oyuncak grubu, e, yatak, kedi tırmalaması, kedi evleri olarak Antalya bölgesinin en büyüğü diyebiliriz yani.
Üst katınızı bir anlatır mısınız? Neler var orada?
Üst katımızda e, girişte balıklarımızı göreceksiniz. Daha sonrasında kedi evleri, köpek evleri, kuş kafesleri gibi değişik ürünlerimiz var.
Hı hı.
E, çıktığımızda beraber görürüz. Oradaki ürünler e, şu an Antalya bölgesinde hemen hemen yok diyeceğimiz kadar e, az.
Yok diyecek kadar bir seviyeye gelmiş.
Evet. Şu an çeşit olarak e, Türkiye'de, hatta yani Antalya'da demeyeyim, Türkiye'de büyük gross marketlerde, yani birkaç yerde görebilecekleri ürünler.
Siz hepsini sağladınız.
Tabii ki hepsi elimizde mevcut.
Kalem kalem sayarsak burada binlerce ürün var.
Avrupa'nın bir numaralı, yani öyle söyleyeyim, garantili kedi evleri, yatakları hepsi stoğumuzda mevcut.
Alt katı bir anlatın.
Alt katımızda hem yerli hem ithal birçok e, kedi köpek maması mevcut. E, ürünlerimizin maksimum kalitede olmasına çok dikkat ediyoruz. Çünkü sonuçta bir hani insan gözüyle e, bakıyoruz.
Sonuçta bir canlı bir varlıkla.
Tabii ki bir canlı tüketecek.
Evet.
Hani mümkünse e, mümkün olduğu kadar zararlı veya hani zarar verebilecek mamaları bulundurmuyoruz.
Kesinlikle koymuyoruz.
Biz bunları da anlatırken hangi mama ne işe yarar, içeriği nedir tek tek bilgilendiriyoruz.
Hı. Bir de siz aldığınız yerler kendini ispat etmiş. Bakanlık onaylı ürünleri satan noktalardan alıyorsunuz.
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
İstanbul, Bursa, İzmir, Ankara gibi yerlerden mi geliyor size?
Evet, evet. İstanbul, İzmir, Ankara, Bursa, hani burada birinci elde üretilen e, yerlerden alıyoruz.
Evet.
Artı ithal ürünleri var elimizde çok sayıda, e, yurt dışından gelen, yurt dışından gelen ürünlerin içinde de tabii ki hani kalite kalite fark ediyor.
Yurt dışından da geliyor. Bu da değişiyordur. Ee, geldik, ürünü aldık ama böyle bir sorun yaşıyoruz. Nakliye sorunu. Ee, taşımayla ilgili siz yardımcı oluyor musunuz insanlara?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Burada adreslerine götürebiliyor musunuz?
Tabii ki adreslerine de teslim ediyoruz. Ee, işte e, bazı tabii ki hani yaşı itibariyle taşıyamayacak insanlara biz zaten hiç tereddütsüz kendimiz söylüyoruz.
Tabii, evet, evet.
Hani siz tabii ki siz e, alışverişinizi yapın.
Adresleri veriyorlar. Siz bir şekilde.
Hangi saatlerde evdeyseniz biz adresinize teslim ederiz diye.
Bir önce biz şahit olduk.
Evet.
Hanımefendiler geldi. Yabancı uyruklu insanlar.
Evet, evet.
Onlara yardımcı olacağınızı söylediniz zaten.
Evet, evet.
Biz de şahit olduk. Peki. Şimdi bu sektörle ilgili sizi tercih eden yerli yabancı müşterileriniz var.
Tabii ki.
Ee, bölge insanlar bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi e, tabii ki sektörümüz her sektörde olduğu gibi biraz karışık bir sektör. Şimdi günümüz ekonomisi gereği fiyatlar çok değişken.
Sürekli bir değişkenlik arz ediyor.
Şimdi e, evet, yani Bütün ma-, e, markaların altında fiyatları belirli bir şekilde gözüküyor. Biz hani yerli veya yabancı olması bizi ilgilendirmiyor.
Hmm.
Firmanın bize vermiş olduğu kuruşu kuruşuna bir fiyat listesi vardır.
Tamam.
Biz onu uygularız. Firma iskonto yapıyor, indirime girdiyse biz de aynısını uygularız.
Hmm.
Ama tabii ki, e, internet olayı bütün hani Türkiye'de olduğu gibi tabii ki hani bizim onlarla yarış etme, yarışa girme gibi bir şansımız yok.
Piyasayı biraz karıştırıyor. Ama onu da söyleyelim değerli izleyicilerimiz, buna dikkat etsinler.
Evet.
Hani özellikle internet satışlarında canı yanan birçok insan oluyor. Ona da dikkat etsinler yani.
Şimdi tabii ki biz de mesela
Sizin gibi gelsinler, yerinizi gezip görüp alsınlar yani.
sattığımız ürünlerin, bu, e, elimizdeki mevcut ürünlerin mesela, e, satışında şöyle bir bazen sorun geliyor, diyor ki fiyatı internette yarı fiyatı nasıl oluyor? Biz firmayı arıyoruz. Firma, e, internetteki bu fiyattan satan kişiyle görüşüyor. Şuna çok dikkat etsinler. Şu son zamanlarda günümüzde çok sık duyduğumuz olay, son kullanma tarihi yakın veya geçmiş ürünler internette çok ucuz fiyatlara satılıyor.
Hı. Evet.
Bu konuda hani biz çok şikayet alıyoruz. Bazen fiyatın uygunluğundan dolayı çok fazla mama alıp tekrar iadesi olmadığı için bize gelip ya ben işte bundan on paket aldım.
İşte bu sefer muhatap bulamıyorlar.
Evet, tarihi çok yakınmış, işte size verebilir miyiz?
Hmm.
Nasıl değerlendirebiliriz gibi birçok soruyla karşılaşıyoruz.
Anladım, anladım. Buna da dikkat etsin vatandaşlarımız.
Evet.
Bir de teşekkürünüzü yapalım sizi tercih eden herkese.
Ee, bizi tabii ki tercih eden herkese sonsuz teşekkür ediyoruz. Sattığımız bütün ürünlerin kalitesiyle, markasıyla herhangi bir sorun yaşadığında hani direkt muhatap arkasındayız.
Arkasındayız.
Ee, elimizden geldiği kadar en iyisiyle hani, e, onlara hizmet vermeye devam edeceğiz.
Evet, evet. Peki. Teşekkür ediyorum. Ee, değerli izleyicilerimiz, Antalya, Alanya, Mahmutlar bölgesinde Alanya Pet Store yazdığınızda Google haritalara sizi buraya nokta getirebiliyor.
Biz teşekkür ederiz.
Beyefendi ve ekibi burada tecrübesiyle size yardımcı olacaktır diyelim. Ben size başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık geldiğiniz için.
Kolaylıklar diliyorum. Görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Sağ olun.